Şimdi de konuğumuz TRTest firmasının siber güvenlik direktörü Mustafa Yılmaz. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? Size göre nasıl geçiyor fuarımız?
Valla çok güzel etkileşimin olduğu bir fuar açıkçası. Yani birbirinden değerli konukların olduğu, güzel etkileşimin olduğu, değerli bilgilendirmelerin yapıldığı, panellerin olduğu, ödüllerin de olduğu güzel bir etkinlik. Yani belki Türkiye'deki en büyük siber güvenlik etkileşiminin olduğu etkinlik olarak değerlendirebiliriz açıkçası.
Aslında TRTest bizim paydaşımız diyebiliriz. Çünkü test ve sertifikasyon yapıyorsunuz. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi ile dirsek temasında çalışarak üye firmalarımızın test ve sertifikasyon süreçlerini yürütüyorsunuz. Bununla ilgili değerlendirmeleriniz nelerdir? Çalışmalarınız nelerdir?
Hızlıca şöyle özetleyeyim. Malumunuz Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nin çok farklı farklı alanlarda başlıkları var, hizmetleri var. Bu alanlardan bir tanesi teknik liderlik diye. Bu alanda biz Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi çok yakından çalışıyoruz. Şöyle özetleyebiliriz aslında. Malumunuz fuara gezdiğinizde bir sürü firmayı görüyorsunuz. İşte kümeye üye 250'den fazla firma var. Bu firmanın 350'den fazla ürünü var. 400'den fazla hizmeti vesairesi var. Her bir firmanın ürünü var ama bu ürünlerin belirli bir kalitede mi, belirli bir olgunlukta mı bunların gösterilmesi gerekiyor. Bu anlamda Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi biz birlikte çalışarak kümelenmeden ilgili ürün grubu üreticileriyle beraber olması gereken kriterleri, yani ürün gruplarının kriterlerini oluşturarak ardından da metodolojileri oluşturarak ve bu metodolojiler çerçevesinde de yine Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi'nde hizmet veren firmalarla beraber bu test ekosistemiyle beraber bu ürünlerin testini gerçekleştiriyoruz. Testlerden başarıyla geçenlere de bir sertifika takdim ediyoruz. Bu sertifika ile bu yani ürünler tabiri caizse aslında rüştünü ispat etmiş oluyor. Ortaya çıkartılan o ürün grubunun sağlaması gereken kriterlere uygunluğunu göstermiş oluyor. Bu önemli bir proje. İsmi de Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi Siber Güvenlik Ürünleri Test ve Sertifikasyon Projesi. Bundan sonraki adımlarda da kamu kurum ve kuruluşların bu rüştünü ispatlamış ürünlere daha fazla öncelik vermesi veriyorlar, öyle söyleyebilirim. Daha da fazla öncelik vermesiyle birlikte daha da hızlanacak bir proje olarak özetleyebiliriz.
Peki firmaların faydasına oluyor bu testlerden geçip sertifika alması. Dolayısıyla burada sizin bir öneride bulunmanız kıymetli olacaktır. Üye firmalarımıza bu alanda önerileriniz nelerdir Mustafa Bey?
Üye firmalarımızın aslında bunu bir fırsat olarak görmelerini de düşünüyorum. Çünkü evet, bu iş için bir emek harcıyorlar, bir zaman harcıyorlar ve bir maliyet harcıyorlar belirli oranda. Ve bu maliyet de bu arada Türkiye Savunma Sanayi Başkanlığımız vesaire tarafından belirli oranda da fonlanıyor. Bu emek, zaman ve maliyetin karşılığını da muhakkak göreceklerini düşünüyorum. Çünkü Biz kamu kurum ve kuruluşlarına ziyaret ettiğimizde orada diyorlar ki hocam bu ürünler gerçekten var mı ve belirli bir kalitede mi? Bunların gösterilmesi lazım. İşte bunu gösterebilmenin fırsatı, ben ortaya çıkartılmış olan şu kritere uyumluyum. Bu uyumluluktan dolayı TRTest bana bu sertifikayı verdi. Bunu gösteriyor. Dolayısıyla daha çok şans bulacaktır ve uluslararası arenada da bunun artık yolu açılmış olacaktır. Malumunuz hani sertifikasyonun manası ürünlerin belirli şeyleri karşıladığını, hani bir uygunluk değerlendirmesi yapıldığını gösteren bir aktivite. Bu yüzden bu çalışmalara öncelik vermelerini öneriyorum. Eğer ilgili ürün grubunda bir kriter oluşturulmamışsa da bu noktada bizleri zorlamalarını ve bizlerin de hep birlikte bu kriterleri oluşturup yeni bir test ve sertifikasyon mekanizmasında kurmayı gerekliliğini, önemini bahsetmek istiyorum. Öyle özetleyebiliriz.
Mustafa Bey, son bir sorum daha var. Sizce ülkemiz Türkiye siber güvenlik alanında ne noktada? Son 5 yılda, 5 yıl önce neredeydi? Bu süreç içerisinde siber güvenlik kümelenmesinin de giderek büyümesiyle ne noktaya geldik ve hedefimiz ne olmalı?
Ya şöyle söyleyebilirim açıkçası. Şimdi bundan bir yaklaşık uzun bir süredir bu sektörün az çok içindeyiz ve daha önceki durumunu da şimdiki durumunu da biliyoruz. Bunu hani samimiyetimle söylüyorum. Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi ile birlikte bu sektöre yeni bir soluk geldi diyebiliriz. Yani çok fazla firmamız vardı. Çok fazla firmamız kendi başına bir ürün üretiyordu. Ama etkileşimin olmadığı yerde tabiri caizse bir bereket ve bir ivmelenme olmuyor. Bu ivmelenmenin olması için bir etkileşim olması gerekiyor. Burada Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi bir araya getirdi ve bu bir araya getirme sayesinde aslında Türkiye'nin siber güvenlikteki etkinliği, yani uluslararası düzeyde de o indekslere baktığımızda da çok daha fazla arttığını görüyoruz. Ha, arzu edilen noktada değil ama arzu edilen noktaya çıkması için belirli merhalelerden geçmesi gerekiyor. Yani birden bir ülkenin birden muazzam bir sıçrama yapması beklenmiyor. Dolayısıyla bu etkinlikler, bu çalışmalar, bu projeler neticesinde her biri böyle yola döşenen kilometre taşları gibi adım adım ilerleyerek üst noktalara doğru bizi götürüyor. Bu aslında yani sadece Türkiye özgü değil, tüm dünyayı ele aldığımızda, farklı ülkeleri ele aldığımızda da aslında bu yollardan geçildiğini görüyoruz. Dolayısıyla şu an biz doğru yolda olduğumuzu kendi adıma değerlendirebilirim. Bunları daha fazla yaparak bu yolda ilerlememiz gerekiyor.
TRTest ve Türkiye Siber Güvenlik Kümelenmesi olarak yolumuz açık olsun inşallah.
İnşallah, inşallah.
Her şey bu ülkenin siber güvenliği için diyelim. Çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Sağ olun.